Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben UAsman. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bugün bir özelleştirme videosu attım. Bir yirmi, yirmi tane, evet yirmi tane daha özelleştirme almayı düşünüyorum. Coşkun abi, ne diyorsun bu konu hakkında? Dürbün çıkarmaya mı dörde? Hedefim o.
Ee, senin kasalardaki şansını çok iyi biliyorum kanka. <laughs> Ama belki burada kırarsın.
Abi şey mi diyorsun? Alma mı diyorsun yani kısaca? <laughs>
Yo al al al, al da e, belki burada kırarsın. Bunda kırarsın.
Abi bismillah diyerekten başlıyorum ben o zaman seri seri.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah. Abi yaygın yaygın seri. Glock on sekize kuru kafa deseni çıktı abi. M P dokuzda şey çıktı, diğerleri iyi değil diyelim abi.
Oo.
Glock on sekiz iyi. Neyse. Çantadan devam edelim abi, desenler bölümünden bir daha açıyorum.
Tamam, bir şey daha soracağım bir dakika. Şimdi bu skill'ler silahın e, etkisini çoğaltıyor mu?
Efendim abi. Hayır abi, hiçbir etkisi yok. Sadece süs bunlar.
Sadece görsellik babında değil mi?
Aynen. Abi iyi yere parmak bastım. Bu arada videoda yorumlarda soruyorlar. Ee, ben dışarıda olduğum için yanıtlayamadım. Bu skinler silahınızı yenilediğiniz zaman tekrardan aktif oluyor yani süresiz olarak. Bir efsane çıktı abi, şimdi bakalım ne çıktı.
Evet.
Baro on ikinin optik lazeri çıktı abi. Mavi ok deseni çıktı abi bir de M dört altmış sekizin.
<laughs>
Baro on ikinin bir de susturucusu çıktı abi. Hadi bir daha açıyoruz. Bir, bir nadir bir Scarlet Ferrari aksesuar, Chetak M iki yüz Osmanlı aksesuarı, Mehmetçiğin sarı alev ön eklentisi yani susturucu. Bir efsane çıktı abi şu an, bir nadir. Spas on iki, Desert Eagle.
Ama susturucunun susturucunun e, atış gücünü düşürdüğüne dair öyle birkaç muhabbet duydum.
Ya bundan mı?
T S'de de konuştuk bugün de.
Aynen M, M dört hakkında da şikayet var abi. M dört altmış sekizin şarjör değiştirmesi çok yavaşlamış. Eskisi gibi değil.
Evet.
Ama yani bir etkisi yok diyorlar da bir efsane çıktı abi. Remington yine çıktı. P doksanın eski sarı deseni çıktı abi. Nova'ya şey çıktı.
Hadi ya.
Evet abi. Bir daha açıyoruz abi.
Oktay'a verelim onu Oktay'a.
Bir efsane, iki tane efsane kart çıktı abi. Chris Victor'un susturucusu çıktı. Gelin ya abi şey istiyorum ya. M dördü istiyorum.
Kral Kobra.
A K kırk iki. Devam ediyorum abi. Boş boşları sana söylemiyorum. Abi Glock pembe jel desen çıktı. <laughs> Famas'ın lazeri çıktı.
Ben de Glock için ben de Glock için istiyorum aslında Glock için.
Glock rahat çıkar abi. Bir nadir çıktı bak şu an. M P T yetmiş altı X L. Abi on tane daha alıyorum hemen özelleştirme bölümünden.
Bu arada ne kadar ödüyorsun bunlar için?
Abi altınlı olan altın deseninden on tane on bin lira. on bin Zula altın.
Hemen üç tane nadir geldi abi. Deagle'ın yine Galaxy deseni geldi abi. Deagle çok çıkıyor ya, Deagle'la Glock. Çantadan hemen devam edeyim.
Fazla kullanılan silahlar ya.
Bir efsane.
Bence şey yapacaklar Ufukcuğum. Bu e, nedir onun ismi? Skin özelleştirmesini biraz daha geliştireceklerini düşünüyorum. Çünkü e, bunu geliştirdikleri zaman ya bu bence bu tamamen şu anda e, bir yokluyorlar bakalım kimin nasıl bir yorum alacağız, kim nasıl bir tepki verecek diye.
Ya aynen. Aynen dediğin gibi abi, şimdi yoğun yoğun istek olduğu için skin sistemini bir an önce getirdiler. Yavaş yavaş geliştirecekler dediğin gibi yeni tasarımlarla.
Aynen yavaş yavaş C S G O'ya doğru gidiyoruz.
İki nadir çıktı abi kasamızdan. Desert Eagle ya, Deagle ya, ne kadar Deagle çıkıyor abi ya. Var ya, çıldırttı beni. Hep anahtarlık çıkıyor. Pas anahtarlık. Mehmetçiğin susturucusu M dört abi, M dört A birin susturucusu çıktı ya. <laughs>
Yalnız bak biz M dört A biri beğenmiyoruz da efsane silahtır ha, biliyorsun değil mi?
Ben de efsane oldu abi, skinli falan. Hayaller M dört altmış sekiz, hayatlar. Bir efsane çıktı evet. Ya yine Çeytak çıktı. Mehmetçik Pro'nun. Hadi hadi M dört altmış sekiz hadi. Bora on ikinin deseni çıktı abi. Deagle, yine Deagle desen çıktı abi. Geldi çıldırma, geldi çıldırma.
Aynı desenler mi çıkıyor yoksa hani değişik farklı?
Değişik desenler abi. Bir nadir çıktı şu an. Abi A W P'nin yeşil kutu deseni çıktı. M P yetmiş altı çıktı.
Vay be.
Kol, bak Colt'un ay yıldız aksesuarı çıktı bak, Colt. Bildiğimiz Colt.
Aa, aslında bak öyle bir şey yapabilir. Ya var ya insanları inanılmaz derecede bağımlı yapıyorlar.
Abi şu an şu an Colt on sekizin mor örümcek deseni çıktı.
Süper ya sistem.
Colt, Colt diyorum ya pardon, Glock on sekizin mor örümcek deseni. Glock on sekizin beyaz jel deseni, A W P'nin kaplan deseni çıktı.
Aa, A W P.
İki tane efsane çıktı şu an. Ya çıkmıyor ya. Vallahi M dört altmış sekiz çıkmıyor ya.
Sen bak sen çok istiyorsun ya ondan çıkmıyor biliyor musun bak.
Son bir tane hadi, istemiyorum çıkmasın. Hadi istemiyorum çıkma. İlk bir ya istemediğim için çıkmadı abi. <laughs>
<laughs>
Hemen özelleştirme bölümünde zaten.
Ya var ya.
Mesela A W P'ni bir deneyelim abi ya, A W P. Lugur'a bak ya.
Bak senin açtığın kasayı kutuyu artık ne <laughs> yani saymakla bitiremeyeceğim. E, Oyunun oyun yani bu oyunu Zula oyuncularının e, hemen hemen yüzde onu açmamıştır. Belki yüzde yirmisi.
Bilmiyorum artık abi ama
Toplam açtığı kasayı bu kadar iddialıyım yani. Ben bu kadar da şanssız olunmaz ya. Hani hani böyle e, sürpriz doğum günü partisi gibi bir şey yapmayı düşünüyoruz senin için.
acayip şanssızım abi ya.
E, Zula'yla konuşup özel bir kutu yapıp
Duş, duş al falan diyenler var ama ama <laughs> Allah şükür gezmiyoruz öyle ya abi ya.
Ya tabii o da manevi çözüm yani, doğru.
Ama M P T yetmiş altıyı şu an gösteriyorum abi videoda, efsane bir şey ya. FAMAS mesela abi. FAMAS'ın susturucusu falan var.
Tabii herkes mesela bir silahta e, yetenekli değildir. Yani şöyle mesela sen mesela ben çok iyi biliyorum. M dört yüz altmış sekizi çok iyi kullanıyorsun. E, hemen şarjör almıyorsun. Ama bazıları mesela R X Cobra'yı çok iyi kullanıyor. Fatih Oktay, Batuhan gibi.
Aynen abi.
FAMAS biz beğenmiyoruz ama güzel silah yani.
Ah be abi. Yine mi hüsran?
Gene mi pilav? Olmadı.
Aynen abi. Sağlık olsun ya.
Aynen. Bak bi- biz açamadık, siz açın. İzleyen arkadaşlar.
Bir de siz, siz şansınızı deneyin. Abi video, videoma eşlik ettiği için sana çok teşekkür ediyorum.
Aynen. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.